Herkese selam arkadaşlar. Ben Halil. Bugün sizlerle birlikte airdrop yapabileceğini, testnet için olmasa bile mainnet'te airdrop ihtimalinin olduğunu düşündüğüm bir proje ile ilgili rehber hazırlıyorum sizlere. RageTrade ismi projemizin. Projemiz Arbitrum'da çıkacak. Şu an Rinkeby test ağında, Arbitrum Rinkeby test ağında burada yapacağız işlemleri. Eğer test token'ınız yoksa faucet üzerinden faucet'e tıklayarak test token'ları alabilirsiniz. Şu şekilde hızlıca bir test token alalım isterseniz. Bu projeyi yaklaşık bir ay önce falan çekecektim videosunu normalde ama çok arada kaldı, kaynadı. Bakamadım edemedim falan derken bugüne kısmet oldu. Hemen Arbitrum Rinkeby'ye geçiş yapayım şuradan. Geçiş yaptım mı? Okey. Sign with Twitter'e alacağız biz. Şu şekilde. Cüzdanımızı girelim. Gönderiyorum. Claim diyorum. Şu an hata verdi. Herhalde gelir. Şu şekilde MetaMask'ıma ekleyeyim tokenları, gelirlerse görürüz. Videoyu normalde sabah saatlerinde atacaktım ama internetim sıkıntılı olduğu için, daha doğrusu internet bağlantım yavaş olduğu için hazırlayamadım. Maalesef bu saatte hazırlayabiliyorum. Neyse, test tokenlarım gelecektir diye ümit ediyorum ben. Elimdeki test tokenlarım ile yapacağım işlemlerimi. Şimdi deposit için sadece TV Crypto'mu kabul ediyor. Ha, yok, cüzdanla bağlanmadığım için böyleymiş. Şu şekilde cüzdanımla bağlanıyorum. Hemen bağlandım cüzdanımla. Ethereum. Şu şekilde Ethereum yatıracağım şimdi. Gelen bildirimi onaylıyorum. MetaMask bildirimini. İşlemim şu şekilde hızlıca onaylandı. Şu an Ethereum kasasına bir miktar token yatırdım. Bunun bir kısmını istersem şu şekilde geri çekebiliyorum. Ben 20 adetini unstake withdraw yapacağım. Şu şekilde işlemim şimdi onaylandı. Kapatıyorum burayı ve trade kısmına geliyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Bir USDC krizine girdim. Az önce kim attı bilmiyorum ama deli rakam bu USDC <laughs> gönderdi bana az önce test ağından. Sanırsam şuradan geldi, emin değilim. Her neyse. Bu USDC geldikten sonra İnamon'a, işte Fatih'e, Bayak Kılıç ve Kürşat'a teşekkür ederim gönderdiği için. Şimdi USDC deposit edeceğim. Faucet'ten anlamadığım bir şekilde hiçbir türlü token alamadım. 3 cüzdandan denedim. Şuradan USDC yükleyeceğim cüzdanıma. Gerçekten bayağı bir göndermişler. Bu arada deposit stake diyorum burada.
Cüzdanıma bunların gelen USDC'lerin bir miktarını yatırıyorum. Şu şekilde onaylansın bakalım. Daha sonra yine mi gözükmüyor burada gerçekten ya? Biraz daha bekleyelim. Heh, tamam, okey. Şuradan bir miktar yatırım yapıyorum. Bu USDC'lerim yani sistemin içerisine aktarıyorum kısaca burada. Sistem dışından değil de sistem içerisinden yapacağız işlemleri. Şimdi şu şekilde bu da yattı. Bunun buraya düşmesini bekliyorum. USDC'ler düştü. Şimdi burada bir long işlemi açıyorum ben. Yani Ethereum yukarı gider diyorum. İnşallah beni yanıltmaz. Bu şekilde bir long işlemi açtım. Gördüğünüz üzere pozisyonum geldi buraya. Şimdiden 17 dolar zarara girdik. Çok önemli değil bu. Ben bunu böyle bekleteceğim. Bu açık kalacak. Tavsiyem sizin de bunu açık bırakmanız. Hani işlem devam ediyor gibi gözükmesi için. Evet, biraz daha zarara girdim. Çok güzel. <laughs> Bu şekilde işlemimi bitiriyorum. Bunun dışında şu an yapabileceğimiz pek bir şey yok. Bu proje niye airdrop atar diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Retro yani geriye dönük erken katılımcılar için bir ödül olabileceğini söyledi ekip. Bu yüzden düşünüyorum. Testnet ile kalmayıp kesinlikle mainnet'e katılmanızı da tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.